Evet dostlar. Bugün Adana'mıza yeni açılan Ferdi Tayfur Müzesi'ni ziyarete geldim. Şöyle gezip sizlerle de paylaşmak istedim. Güzel bir peyzaj çalışması yapmışlar. Bir de heykeli var burada. Bizim sokaklar. Nisan Yağmuru Müzik Kitaphanesi. Kır Çiçekleri Sanat Atölyesi. Kolay gelsin. Öyle bir sahnemiz var. Güzel bir kütüphane. Kütüphaneden çıktık. Şekerci Çırağı Çocuk Sanat Atölyesi. Sabahçı kahvesi. Güzel bir kafe var. Şöyle. İçeceklerin fiyatları da burada. Biraz yüksek gibi fiyatlar. Çay en ucuz 30 TL. Türk kahvesi 80 TL. Diğerleri 180 TL.
Abi hoş geldin.
Kardeşim teşekkür ederim. Buradan da çıktık ve müzeye doğru gidiyoruz. Evet, Ferdi Baba burada. Burada böyle film afişleri var. Ya benimsin ya toprağın. İçinde bir his var. Haram oldu.
Yıldızlar da kayar. Durdurun dünyayı. Bir damla ateş. Huzurum kalmadı. Yuvasız kuşlar. Batan güneş. Benim gibi sevenler. Derbeder ve Çeşme. Emmoğlu Yazlık Sineması.
Daha iyi olur inşallah.
Şöyle güzel bir yazlık sinema yapmışlar buraya. Karşıda sahnesi. Kardeşim, sinema çalışıyor mu?
Evet abi.
Ne zaman?
Cuma, cumartesi günleri burada film gösterimleri oluyor. Ferdi Tayfur'un.
Cuma, cumartesi.
Evet. İkramlarımız oluyor burada Başkan Bey.
Cuma, cumartesi günleri film gösterileri oluyormuş. Burada Sarıçam Belediye Başkanımız Sayın Bilal Uludağ gelen misafirlere ikramlarda bulunuyormuş. Nasip olursa Cuma, cumartesi de geliriz inşallah bugün. Şimdi müzeye çıkıyoruz. Evet. Burası da müze. Girişi böyle ihtişamlı bir girişi var. Sevda Yelleri, Nisan Yağmuru gibi Ferdi Tayfur'un portretlerinin isimleri
Tüm Türkiye'nin tanıdığı bir isim olmuştu.
ve müzenin girişi.
Çeşme, Yağmur Gözyaşı ve Yavrular'la kazandığı 3 Altın Ödülünü Yetimhane Çocuklarla birlikte almasıysa yokluk bırakmaya özlemle yoğrulmuş bir yaşamın umutla taçlanan simgesel anlarından biri olarak hafızalara kazındı.
Burada film izliyor. Buradaki giymiş olduğu kıyafetler, kasetleri. Burada da hayatını anlatıyor.
Bu çıkışın ardından Yarenler, Derbeder, Benim Gibi Sevenler, Beraber Gezen, Batan Güneş ve Nisan Yağmuru gibi peş peşe gelen hit şarkılar onu müzik dünyasının zirvesine taşıdı.
Ferdi Tayfur'un hayat hikayesi, plakları.
Çeşme şarkısıyla yakaladığı büyük çıkışı Necla Nazır'la başrolü paylaştığı Çeşme adlı filmle sinemaya taşıyan Ferdi Tayfur, Anadolu ve İstanbul'daki sinema salonlarında uzun kuyruklar oluştu.
Adana'nın yetiştiği müzik insanları da buradalar hepsi. Eski televizyonlardan bir bölüm yapmışlar.
Film 12 milyon seyirciyle rekor kırarken Tayfur'un samimi oyunculuğu büyük beğeni topladı.
Gramofon.
Başarının hemen ardından gelen Derbeder, Türk sinema tarihinin en çok izlenen ve gişe rekoru kıran filmlerinden biri oldu.
Burada da müzik aletleri yine.
Ferdi Tayfur, Vatan Güneş, Ya Benden ve Benim Gibi Sevenler gibi unutulmaz şarkılarını da beyaz perdeye taşıyarak toplamda 34 sinema filminde rol aldı ve böylece sinemanın da mekanına dönüştü.
Hayat hikayesi, kostümleri ve finish. Bu kadar.
Ferdi Tayfur'un
Hepinize selamlar, saygılar.